Kutbul Aktabil Vasılin. Kutupların kutbu. Kutup normalde değirmenin miline deniliyor. Değirmen o milin etrafında dönüyor. Mesela kendi beldenizde diyelim ki üstad biri var herhangi bir hususta. Diyelim ki kuyumcuların üstadı. Kuyumcular gidiyor ona soruyor işte bu altını tam anlayamadım, 24 ayar mı 22 ayar mı, şunun desenini nasıl versek falan, böyle kuyumcuların ustası diyelim. İşte o adam kuyumcuların kutbu olur. Ya da bir doktor var, diğer doktorlar gidiyor ona danışıyorlar, ona soruyorlar, o da doktorların kutbu olur. Kutupların kutbu, işte başka kutuplar var, bu da o kutupların kutbu. Şimdilik sadece şunu söyleyelim, nasipse ileride nasip olur anlatırız inşallah. Kutbul Aktab öyledir ki bütün feyiz ondan gider, o nispeti keserse başka mürşitler de feyiz alamazlar. İmam-ı Rabbani Hazretleri der ki bu zatlara laf atanlar kendi şeyhlerinden de feyiz alamazlar. Kime bağlı olursa olsun bu zat Kutbul Aktab'a laf atarsan Allah yardımcın olsun. Kupkuru olursun, muhabbet falan kalmaz.